Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Mümin Allah'ın rızasını kazanıp cennete gelmek, girmek için dünyaya gelmiştir. En büyük gaye, en büyük hedef Allah'ın rızasını kazanmak içindir. Mümin Allah'ın rızasını kazansın diye şu yeryüzünde ne varsa Allah onu hizmetine sunmuştur. Yeter ki mümin Allah'ın rızasını kazansın. Mümin Allah'ın rızasını kazanıp cennete girince bütün dünyayı fırsat olarak kullanmış olur. Cennete giremeyen bir mümin de kıyamet günü dünyalar kadar fırsatı kaçırıp cennete giremeyen biri olarak ya da günahlarıyla dirilen biri olarak kalkacak. Öyle bir insan. Mümin Allah'ın rızasını kazanmak, ona kulluk yapmak için yaratıldığı, öyle yaşaması gerekiyor ya. Allah'a kulluktan alıkoyan her şey yanlıştır, batıldır. Allah'a kulluktan alıkoyan adı ne olursa olsun batıldır. Ama mubahlar batıl değildir. Yemek içmek mubahtır. Ama yemek içmekten dolayı kulluk vazifelerini kaçırmak, yemeği içmeyi batıl hale getirir. Müzik, eğer Allah'ı zikri yani müminlik standardında kalmayı engellemiyorsa, şeytana hizmet etmiyorsa, şehveti gıdıklamıyorsa, sözlerinde kaderi inkar etmek gibi küfre düşüren, şirke düşüren bir yanlışlık yoksa, ibadetlerden alıkoymadığı gibi insani vazifelerden de alıkoymuyorsa, anneye babaya hizmet etmek, çoluk çocuğun maişetiyle meşgul olmaktan alıkoymuyorsa ve küfrü taklit etmek, onların kompleksi içinde olmak gibi bir sonuç doğurmuyorsa, müzik helaldir. Hiçbir sakıncası yok. Bir tenekeye bir demir parçasıyla vurmak niye haram olsun ki? Haram olan nedir? Bir kadının sesini bir erkeğin şehvetle dinlemesidir. Veya tersi. Haram olan nedir? Müminin çoluk çocuğuyla, maişetleriyle meşgul olması gerektiği halde elinde sazla dağ bayır dolaşmasıdır. Haram olan nedir? Müminin kaderi inkar eden, İnsani şehvetleri gıdıklayan sözlerin peşinde dolaşmasıdır. Haram olan nedir? Müminin elindeki aletle kafirlere benzemesidir. Kafirlerin dediğini demesi, kafirlerin yaptığını yapmasıdır. Haram olan nedir? Müminin namaz vaktinde batıl bir şeyle meşgul olmasıdır. Haram olan nedir? Müminin Kur'an okumaya, Allah'ı zikretmeye vakit bulamadığı halde, bulamadığını söylediği halde şarkı türkü dinlemeye vakit bulabilmesidir. O zaman engelin olmamasıdır. Eğer böyle bir şey yoksa bir demir parçasıyla başka bir demir parçasına vurmaktan, bir teli oynatmaktan dolayı haram olmaz. Ama unutmamak lazım, tarihte müzik hep bu yasak olan işleri yapmak için kullanılmıştır. Bunun için hadis-i şerifler müziğe karşı mümini ikaz etmiştir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.